Selamlar. Bugün konuşacağımız konu çok farklı olacak. Bir soru gelmiş. Türkiye'de İngilizceyi kaç kişi biliyor? Ben de bu soru üzerine araştırmamı yaptım. Dedim ki hakikaten ya bu İngilizceyi kaç kişi biliyor? Herkesin lisede öğrendiği ya da öğrendiğini düşündüğü, tabii ki liseye kadar ilkokulda da bir şekilde öğrenmeye çalıştığı İngilizceyi acaba gelin bakalım kaç kişi gerçekten biliyormuş Türkiye'de? Şu anda e, ben araştırmamı yaptım dediğim gibi. Bilgisayardan bakacağım ve bilgisayar üzerinden sizlere bir yönlendirme yapacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bu raporlar Eurobarometer diye bir yerden aldım. Eurobarometer'ın raporlarına göre dünyada aslında dünyada konuşulan İngilizce dili yüzde kaç hangi ülkelerde konuşuluyormuş ve Türkiye'de ne kadar konuşuluyor? Bunu birazcık sizlere açıklayacağım. Şimdi önceliğim direkt Amerika'dan başlayacağım. Sizce yüzde kaçtır? Amerika'da yüzde doksan beş nokta doksan, doksan beş nokta doksan beş, doksan beş nokta beş oranında İngilizce konuşuluyormuş. Diyeceksiniz ki yüzde beş konuşmuyor mu? Gerçekten mi? Hiç inandırıcı değil. Vallahi inandırıcı. Hayatında hiç İngilizce konuşmadan Amerika'da yaşayan insanlar var. İtalyan mahalleleri var, İspanyol mahalleleri var, Çin mahalleleri var ve buralarda insanlar yıllar önce gelmiş ve hiç asla konuşmuyor olabilir. Dediğim gibi yüzde doksan beş nokta beş olarak belirtilmiş İngilizce konuşma oranı. Hindistan beni şaşırttı. Yani bana hiç mantıklı gelmedi. yüzde yirmi beş denmiş. Ee, Hindistan yani tabii yalap şalap hani birçoğu biliyor gibi düşünüyor ama Hong Kong'da bile biraz bir tık daha fazla olması beni Hindistan'dan daha şaşırttı açıkçası. Tabii ki hani burada şöyle e, şunu söylüyor. iki bin bir nüfus sayımı rakamları ve birinci, ikinci ve üçüncü diller olarak ayrıştırılıyor. Ardından iki bin on beş nüfus sayımında ilerleniyor ve sonra diyor ki İngilizce birinci dil olarak başlangıçta sadece sekiz yüz yirmi bir bin iki yüz kırk beş kişi tarafından seçildi. Yani bunlar birinci dil olarak İngilizce diye söylüyorlar. Ana dil olarak İngilizce. İkinci dil olarak yüz beş milyon <laughs> yüz beş milyon kişi tarafından ve e, altmış milyon kişi tarafından da üçüncü dil olarak konuşulduğu söyleniyor Hindistan için. Yani aslında İngilizcenin ikinci ya da üçüncü dil olduğunu düşünüyorlar. Durdum ve düşündüm Hindistan nüfusu kaçtı, milyar mıydı diye. Valla onu bir baksam mı? Yani şimdi ilk Google'da ilk gördüğüme de atlamayayım ama Hindistan'ın nüfusu tabii.
Kaç milyondur çıkıyor direkt. Vay. Ya şey diyorlar, Hindistan nüfusunun iki bin elliye kadar bir milyar altı yüz altmış sekiz milyona ulaşacağı, Çin'in nüfusunun da bir milyar üç yüz on yedi milyona düşeceği öngörülüyor demiş. B B C'nin haberi bu. Ama şu an mesela şunu gördüm, direkt Google öyle bir pislik ki gerçekten hemen diğer şeyi gösteriyor bana. Şeyi görüyorum. Mesela diyor ki dünyadaki insan sayısı her saniye iki nokta altı kişi artıyor. Bu hesapla iki bin yirmi üç yılında dünya nüfusunun sekiz milyarı aşacağı düşünülüyor diyor. Tamam da bunun hepsi Hindistan'a mı gitmiş? Hindistan neden bu kadar kalabalık? Allah'ım, bataklığa düştüm, çıkarın. Hindistan bir nokta bir milyon, bin üç yüz doksan iki milyar nüfusu ile dünyadaki en büyük ikinci ülkedir. Son elli yılda tıbbi gelişmeler, tarımsal verimlilik ve yeşil devrim nedeniyle Hindistan'da büyük bir nüfus artışı olmuş. bir milyar yani, çünkü benim kafam durdu ve şunu gördüm dedim. yüz mil-, yüz milyon, ben acaba yanlış mı okuyorum? Tabii adam bir milyar diyor yani. Hani bin, bu arada bir milyar demiyor. bin üç yüz doksan iki milyar diyor. Okey. Okey. Neyse biz raporumuza gelelim. Çünkü konu iyice uçacak. E, mesela Nijerya beni çok şaşırttı. Nijeryalılar İngilizce konuşuyormuş. Cahil cühela kaldım yemin ederim. Nijeryalıların yüzde seksen altısı, seksen altı nokta kırk ikisi İngilizce konuşuyormuş ve şunu söylüyor. İngilizce konuşulan birçok farklı dil nedeniyle ülkede en yaygın dil aslında İngilizce. İngilizce çoğu vatandaş için birinci veya ikinci dil oluyormuş. Bunun bir İngilizce, e, Creole gibi Avrupa ve Afrika dillerinin etkileşimden meydana gelen bir dilmiş. Krel, Kreole, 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 Kre-, Kreole konuşmalarının içeriğini unutmamak da gerekiyormuş Nijerya'da. Okey. Filipinler yüzde elli sekizi konuşuyormuş. Birleşik Krallık yüzde doksan sekiz nokta üç. Yes, Amerika'yı geçti. <laughs> Almanya'da yüzde elli altı, yani İngilizce bayağı konuşuluyor Almanya'da. E, adamlar beş dil bitiriyor bir üniversiteyi bitirince, bir zahmet konuşsunlar hani o kadar da uçmayan. Fransa yüzde otuz dokuz. Ben gidince zaten yüzde otuz dokuzun konuşmadığını görüyorsunuz. Bunu çok doğru ve dürüst olduğunu düşünmüyorum. Biliyorlar ama konuşmuyorlar. Anlıyorum ama konuşamıyorum değil. Bunlar kibirlerinden konuşmuyor. Fransızlara ırkçıyım. Sonuna kadar İngilizce gerçekten konuşmak istemeyen bir ülke Fransa. Fransızlar hakikaten. Ha ama İngiltere'ye gelince de Fransızları görüyorsunuz. Allah ne kadar tatlı, ne kadar dünya tatlısı. Yine aynı şekilde Dubai'deki Fransızlarla da tanıştım. İnanılmaz tatlılardı. Ee, benim İ-, İrlanda'da da Fransızlar. Yani yurt dışında tanıştığınız Fransızlar çok tatlıyken Fransa'da tanıştığınız Fransızlar çok kötü insanlar. Ee, Ve asla ama asla sizinle İngilizce konuşmamaya ant içmişler. Tamam, milliyetçilik bir yere kadar ama kibar olmak ayrı bir şey. Ülkene geldim diye Fransızca bilmek zorunda değilim. Bu yüzde kırk size söz sesleniyorum. Kötüsünüz, kötüsünüz, kötüsünüz. Bilseniz de konuşmuyorsunuz. Ne haliniz varsa görün. Hiç bilmediği halde konuşmaya çalışan bir sürü insan var. Ben onları seviyorum. Türkler bunlardan biri. Bilmese de konuşur, yardımcı olur. Bizim halkımız böyle bir halktır. Ama siz asla, hiç. Neyse, geldim Kanada. Kanada'nın yüzde seksen üçüymüş. Herkes dil okuluna gönderiyoruz yani Kanada'ya dil okuluna. Ama Kanada'nın güneyi İngilizce konuşurken yukarılara doğru gittiğinizde Fransızca konuşuluyor. Ee, genelde Kanadalıların gördüğünüz gibi yüzde seksen üçü zaten İngilizce biliyorlar. Evet. Avustralya yüzde doksan iki nokta seksen. İngiltere yine kendini gösteriyor. Nerede bir İngiliz esintisi işte orada İngilizce <laughs> diyebiliriz. Uruguay yüzde yirmi dört. Yerim sizi. Bangladeş yüzde on iki. İyi yani hani bence yine de. Ee, İtalya yüzde otuz dört. İtalyanlar birazcık Türklere benziyorlar hakikaten. Şimdi Türkiye'nin raporunu da söyleyeceğim size. Ona şaşıracaksınız. Pakistan yüzde dokuz. Pakistan'dan geçen gün bir rapor okudum. Ee, U K Gov'da yayınlanan veriler bunlar. Ee, İngiltere'ye her sene Pakistan'dan yirmi bin dil okulu öğrencisi geliyormuş. Şok, şok, şok. Tabii Pakistan ekonomisi bizim ekonomimizin yanında çok daha aşağıda. Siz oradan düşünün Türkiye'ye kaç öğrenci geliyor. Bunu da başka bir videoda anlatırım. Kaç bin öğrenci geliyor her sene dil okulu için. Akademik, e, şeyler biraz daha farklı. Oraya gelir zaten ama dil okulu bir, bir tık daha farklı oluyor. Eee, onun dışında Mısır yüzde otuz beş, Tayland yüzde yirmi yedi, Hollanda yüzde doksan nokta doksan. Hepsi biliyor zaten Hollandalıları biliyorsunuz. Ama Hollanda'da mesela dil okulumuz yok, bulunmuyor diye. Hollanda'da dil okulu olmuyor. O çok ilginç geliyor bana. Mesela akreditasyonu olan dil okulları Hollanda noktasında çok eksik. Halbuki Kanada'ya gönderiyoruz, Avustralya'ya gönderiyoruz, hani, e, Dubai'ye gönderiyoruz, Malta'ya gönderiyoruz ama Hollanda'nın olmaması bir tık garip geliyor bana. Ama zaten çok küçük bir ülke. Orada dil okulu olsa ne olacak diye düşünüyorum. Polonya yüzde otuz yedi, Güney Afrika yüzde otuz bir, Allah aşkına Zimbabwe yüzde seksen iki, Türkiye'ye geliyorum yüzde on yedi. Ama Türkiye çok büyük bir ülke. Bir de öyle düşünün. Yani ül-, ülke büyük. Ne yapacaksınız? Valla bu, e, rapor iki bin on dokuz raporuymuş. Eurobarometer'ın Türkiye için iki bin on dokuzda raporlarını güncellemişler. Irak yüzde otuz beş. Irak bizden iyi mi? Allah sizi kahretmesin. Irak uluslararası rapormuş bir de. iki bin yirmi bir raporu. Irak'ta nüfus mu kaldı? Tabii onlar var ya, giden Amerikalılardır. Ben size söyleyeyim. Yoksa Irak'ta nüfus bırakmadın ki adamların yüzde otuz beşi diyorsun. iki bin yirmi bir. Ya ben, e, Irak'taki nüfusu Amerikalıların çöktüğüne inandığım için böyle olduğunu düşünüyorum. Türkiye iki bin, yani yüzde on yedi iken Irak yüzde otuz beş. Bunu raporu siliyorum. Sri Lanka yüzde altmış iki. Bu arada doğrudur. Ay, e, AIESEC programıyla bu staj için gönderdiğimiz mesela öğrenciler AIESEC programlarına giden öğrencilerden Sri Lanka'ya giden oluyor. yüzde altmış iki güzel. Hatta İngilizce dil öğretmeye giden bir öğrencim vardı. Orada İngilizce öğretecek. Geldi bizde dil okuluna <laughs> gidecek yazın. Sri Lanka'ya gidiyorum, dil öğreteceğim dedi. Ben dedim ki sen İngilizce bilmiyorsun. Hani nereye? O dedi işte AIESEC'le gidebiliyorsunuz. Yani dil öğretiyorsunuz ama oradaki çocuklara işte rakam, renk, sayı falan öğretecek dil öğretiyorsun. Bence bayağı eğlenceli. Ve bir insan bir şey öğrettiği zaman ve o tatmin çok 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 farklı. Zaten yüzde altmış ikisi konuşuyorsa bence çok daha özel yani. Aslında güzel. İspanya yüzde yirmi iki, Çin sıfır nokta dokuz yetişilmemiş. Rakamlar yalnızca Çin'in, ama bir şey söyleyeceğim. Çin burada e, şey diyor yüzde sıfır nokta dokuz ya, yüzde bir diyelim. Hadi biz de rakam verelim. Toyluk şey yapmayalım. Yani bir torpil geçelim. Ee, Brezilya yüzde beş. Aa, Brezilyalı mesela çok öğrenci oluyor burada. yüzde beş bana az geldi. Çünkü biraz Türklere benzetiyordum ben. Çin yüzde dokuz demiş ama mesela şeye Hong Kong'a e, hemen bulacağım. Orada o dikkatimi çekmişti. Aşağılarda bir yerlerde. Neredesin? Bir de Çin Cumhuriyeti. Tayvan'a Çin Cumhuriyeti diyorlar bu arada. O da çok garip. O yüzde otuz diyor. Kendilerine mesela Tayvan'ı demiyorlar. Japonya mesela yüzde on beşmiş. Yazık, üzüldüm adamlara. Japonlar niye bilmiyor ki acaba onlar? Hong Kong vardı burada. Hah, buldum. Hong Kong'a da yüzde kırk altı demiş. Yani aslında burası da Çin'e dahil biliyorsunuz. Hong Konglular mesela direkt diyor ki biz Hong Kongluyuz. Halbuki e, Tayvan gibi değil mesela. Tayvanlılar da diyor Çin Cumhuriyeti falan. Çin Cumhuriyeti mesela İrlanda, Güney İrlanda, Kuzey İrlanda gibi ayrılıyor ya. İrlanda Cumhuriyeti Güney İrlanda'dakiler, Kuzey İrlanda'dakiler İrlanda, Kuzey İrlandalar ama İrlanda Cumhuriyeti değiller ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığa dahil, yani İngiltere'nin bulunduğu Birleşik Krallık bölgesine dahil, adası İrlanda adası ama Kuzey İrlandalılar, ben birazcık Kuzey İrlandalıları dönek olarak kabul ediyorum. Yani Kuzey İrlandalılar beyaz bayrağı sallamışlar, hemen demişler ben savaşamam, aman İrlanda savaşsın. Onların ne hali varsa görsün, ben Birleşik Krallığa girmek istiyorum. Direkt kaldırmış milliyetçi ruhsuzluklar. Direkt demişler ki bizi İngiltere al kardeşim. İngiltere al dememişler de yani Birleşik Krallığa biz dahil olalım. Bizi etliye sütliye bulaştırmayın kardeşim demişler. İrlandalılar çatır çatır savaşmışlar. Ben İrlandalılarla gurur duyuyorum. İrlandalıların zaten yüzde doksan sekizdi oranları. yüzde doksan sekiz nokta otuz yediymiş. Singapur yüzde seksen üçmüş. Gerçekten çok merak ettiğim ülkelerden birisi Singapur. Gana'da yüzde altmış altı. Tanzanya'da konuşulmuyor yüzde dokuz. Yalnız Tanzanya'da konuşulmuyor dedim. Brezilya ile aynı çıktı. Yeni Zelanda tabii ki yüzde doksan yedi.
Finlandiya yüzde yetmiş, Portekiz yüzde yirmi yedi, Papua Yeni Gine yüzde kırk dokuz, Liberya diye bir ülke var ve bu ülke gerçekten bana ilginç geldi. yüzde seksen iki nokta altmış yedi, Ürdün kırk beş, Jamaika yüzde doksan yedi. Benim çok arkadaşım vardı. Work and Travel'a gittiğim zaman Jamaikalı arkadaşlarım vardı. Onlar zaten İngilizce konuşuyor. Ben diyordum bu çocukların İngilizceleri ne kadar iyi. Ne kadar cahilim. Hiç de sormadım sizin ana diliniz İngilizce mi diye. Yani bayağı İngilizce konuşuyorlarmış demek ki çocuklar. Cezayir yüzde yedi, Uganda yüzde sekiz, Hong Kong zaten biraz önce konuşmuş. Çek yüzde yirmi yedi, Arjantin yüzde altı nokta elli iki. Yazık, üzüldüm Arjantinlere. Yemen yüzde dokuz. En az Arjantin geldi. Hani bildiğimiz ülkelerden şey olarak yüzde, e, tabii Çin, Çin'i, <laughs> Çin'i saymadım. Çin'in nüfusuna göre az canım. O ayrı bir şey. Hırvatistan yüzde altmış. Hmm, maşallah. Hırvatistan'a şaşırdım bak. Macaristan yüzde yirmi, Porto Rico yüzde kırk sekiz, Bulgaristan yüzde yirmi beş ile Türkiye'ye geçti şu anda. Şili yüzde sekiz, Slovakya yüzde yirmi altı gibi gibi gidiyor. Kıbrıs'ta yüzde yetmiş üç. Niye? Tabii İngilizler var Kıbrıs. Kıbrıs Cumhuriyeti ama yani aşağı. Kuzey Kıbrıs'tan bahsetmiyor. Dominika yüz, Dominik, aa Acun abim sana selam olsun. Dominik'te yüzde doksan dörtmüş. O İngilizce diye gitmiş oralarda takılıyor. Oh vallahi. Hmm. Japonya dedik. Kamboçya'da yüzde yirmi ikiymiş. Bu şekilde kapatabilirim. Tabii ki dediğim gibi bu rapor Euro ezberleyemedim ya. Bu kadar saf olmaya gerek yok. Kaçıncıya söylüyorum. Bakalım. Hemen yazıyor. Eurobarometer'ın raporu her seneye göre, yani yanlarına mesela iki bin on ikide aldık yazmış. Bir tanesi iki bin yirmi ikide almış, iki bin yirmi birde almış. Bizim Türkiye mesela iki bin on dokuzda almış, iki bin yirmide aldıkları var. Dolayısıyla birçoğu güncel ama güncel olamadık. Mesela Letonya'ya ulaşamamış. Mesela iki bin on iki yazmış gibi gibi. Ee, sene sene güncellemişler. Çok hoşuma gitti. Eğlenceli, güzel de bir rapormuş. Bu şekilde rapor videomuzda böyle. Türkiye'de yüzde on yedi idi. Şimdi her gün, her gün, her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için ne yapman gerekiyor? Aşağıya yorumunu bırakabilirsin. Bir sonraki videonun konusu belki de senin belirlediğin bir konudan oluşacak. Bunu kim bilebilir ki? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz.